Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün Goley'in yepyeni bölümüne karşınızdayım. Bugün Messi paket açacağız. İlk şunları açalım be. Bunlar aslında gerek yok. Şöyle hemen direkt Messi paketimizi açalım biz. Hepsini gösteriyorum. Bir şey çıkacağını bir şey çıkmayacak ama olsun. Yani açalım bakalım. Evet. Geçmiş şanslı kart paketi. Geçmiş forvet paketi. Milli takım paketi. Ender oyuncu paketi. Orta saha paketi. Şanslı kart paketi. Bir tane daha şanslı kart paketi. Bir tane daha şanslı kart paketi. Ya yok artık yani, bir tane daha. 20 gelişmiş tam paket. Hepsini açacağız arkadaşlar. Hemen şu enderlerden başlayalım. Aslında onlara başlamadan şuradan normal yazsak ya. Normal yok. Neyse şunları atalım arkadaşlar. At bunlardan. Şunları da atalım şöyle. Tamam. Şimdi devam edelim. Şu gelişmiş orta saha paketini bir açalım. Gelişmiş forveti de açalım. Milli takım paketini açalım. Şimdi gelişmiş şans kart paketlerini açalım. Gelişmiş şanslı kart paketi. Toplam 20 tane oluyor. Aynen 20 tane. Yok, 20 tane olmuyor. Daha fazla sanırım. Neyse. Evet. Tam paket, tam paket. Süper defans paketi. Şanslı goley para paketi söyleyemedim. Bir de 100 altın. Devam ediyoruz. Bakalım ne gelecek. Ender oyuncu paketi üçlü. Tam paket. Şanslı goley para. Özel ekipman paketi ve 100 gümüş gene. Parayla da bir şey açmayacağım arkadaşlar. Biraz biriktireceğiz. Hemen devam. Defans paketi. Süper kaleci paketi. 100 gümüş. 100 gümüş. Bu da 100 gümüş sanırım. Evet, bu da 100 gümüş. Diğerini açalım hemen. Hepsini göster. Son bir tane kaldı. Defans paketi. Ender oyuncu paketi. 20'li tam paket.
Ekipman paketi. 100 gümüş gerçekten bayağı bir para oldu. Evet, 6 tane 100 gümüş var. Onlarla paket açabilirim. Evet. Gelişmiş şanslı kart paketi son bu. Defans paketi. Özel ekipman paketi. Şut paketi. <clears throat> Şanslı kart paketi. Ve tam paket. Şu şanslı kart paketini açalım. Gerçekten bayağı bir paket açtık. Evet. Bundan da şunları açalım hemen, defans paketi. Zaten bir şey çıkmayacak. Gonzales. Geç geç. Bunlardan bir şey çıkmayacak zaten belli. Oo, uzman kaleci. Güzel güzel. Satılır belki. Casillas. Şu enderleri de açalım. Bir şey gelmiyor zaten. Evet. <clears throat> Evet. Şu paraları da alalım arkadaşlar. Bakalım ne kadar paramız olacak. Aslında kart için yeterli yer yok arkadaşlar. O yüzden aslında şu Casillas ne kadar satılır? Casillas'ı da bir 7000'den koyalım arkadaşlar. Belki alınır. Şu paraları bir alalım. Paralar bir aradan çıksın. Gole paralarını açalım. Zaten güzel bir şey çıkmaz. Alalım şunlardan. Ne alabiliriz? Şunu açalım son kez arkadaşlar. Puyol, Mahmut geldi. Bu bölümü Bravo satılmış. İyi. Bu bölümlükte bu kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.